Nas'ın mutfağına hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün harika bir tarif vereceğim size. Şekerpare, pastane usulü. Şimdi e, başlıyoruz. Arkadaşlar iki buçuk su bardağı şeker, üç su bardağı da su. Evet. Şimdi bunu ocağımıza alacağız arkadaşlar. E, kaynamaya başlayınca dakika tutacağız. beş dakika sonra birkaç damla limonumuzu sıkıp ve kapatacağız. Evet arkadaşlar, ocağımızın üzerine aldık. Bir çırpıcı yardımıyla şekerini erittikten sonra kaynamaya bırakacağız. Şekerimiz eridikten sonra kaynamaya bırakacağız. Evet arkadaşlar, şimdi de hamuruna başlıyoruz. Ee, yüz elli gram paket yağ kullanacağız. Arkadaşlar kimi isteyene göre e, tereyağı kullanıyorlar ama ben e, paket yağ kullanmayı tercih ediyorum. Çünkü kıyır kıyır böyle gevrek gevrek olsun diye. E, yağımızı koyduk. Sıvı yağımızı ilave ediyorum. Bunları güzelce bir karıştıralım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi yumurtayı veriyorum. E, ben bir tanesini yüzüne ayırdım. Yüzüne sürmek için. Bu şekil çırpalım. Şimdi arkadaşlar e, irmiğimi ilave ediyorum. Evet arkadaşlar, bütün malzemelerimizi karıştırdıktan sonra unumuzu kontrollü bir şekilde vanilyamızı, kabartma tozumuzu da ilave ettikten sonra biraz karıştıktan sonra kontrollü bir şekilde vereceğiz. Evet arkadaşlar, kontrollü bir şekilde unumuzu ilave ediyoruz. Hamurumuzu güzel bir şekilde elde ettik. Yaklaşık dört bardak e, unumuzu ilave ettik. Şimdi e, şekil vermeye başlıyorum arkadaşlar. Şöyle bir ceviz kadar büyüklüğüyle güzelce şekil vereceğiz arkadaşlar. Şöyle uzunlayacağız. Hafif iki parmağımızla böyle bu şekil, bu şekil. Çok ezmemek şartıyla dizeceğiz tepsimize. Tepsinizi sakın yağlamayın arkadaşlar. Çünkü kendisi yağlı olduğu için e, yeterli kendi yağ. Kurabiye şeklinde pişireceğiz. Şöyle. Evet arkadaşlar, şekilleri verdim. Şimdi de yumurta sarımızı süreceğiz.
Şu şekil. Arkadaşlar yumurta sarımızı da sürdükten sonra çatalla şekil vereceğiz. Şu şekil böyle tersinden tepsimizi tutarak şu şekil pastane usulü gibi dediğimiz gibi tepsimizi bu şekilde yapacağız. yüz seksen derecede fırınımızı ısıtmıştık daha önceden. Bu şekli bitirdikten sonra fırına yollayacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şekerparelerimizi fırından aldık. Yaklaşık yarım saat, tabii kontrollü bir şekilde bakmanızı tavsiye ediyorum. Ee, şerbetimiz de ılık. Ee, şekerparemizi aldıktan sonra birkaç dakika o fırın buharı geçtikten sonra şerbetlemenizi tavsiye ediyorum. Şimdi şerbetlemeye başlıyorum. Evet arkadaşlar, şerbetledim. Şerbetinde yarım saat kadar durduktan sonra, soğuttuktan sonra servis edebilirsiniz. Arkadaşlar kanalımı beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.